FUT Champions'a başlıyoruz. Suarez'imiz var. Adayı yaptık? Mateus SBC'den çıktı. İki tane stoper aldım. Yani şu an takım iyi duruyor. Taktik konusunda 4-2-3-1'imiz şöyle. Açık oyun kurucu oynuyorum çok uzun zaman sonra. Bir merak ediyorum, deneyeceğim. Umarım işler istediğimiz gibi gider. Excalibur çok teşekkür ederim. Hoş geldin yabancı. 6. ay teşekkür ederim valla. Kesene bereket. Loading. Oğlum yanlış kartı mı getirdiniz? Ne lan bu? Dümdüz koşturmadım yanından. Hayır. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler. Bütün yollarımı. Yine attık. Ah be. LOL. <laughs> Çok ekstra be. Aa çıkardık Casillas. Pistolero.
Pistolero. 4 oldu. Kaç gol attı acaba ya? Aa, yakışmadı hocam. Kırmızıydı bu arada. Ceza sahası çizgisinde yaptığı için. Kuyut attı. Clutch check. Aha, kadın kalecisi var adamın. Normalde kadın kaleci iyi değil. Bakalım neler olacak. Sonunda be. Mükemmel. Başka da bir şey yok galiba. Bu ikisi oldu mu? Sexy and I know it. Suarez. Pistolero. Erhan az önce kapatmadı mı yayını ya? Aa, bırakıyor adam. 9 olduk. Ghost Jerome. Trane hoş geldin. Gündüzcüleri görüyorum yine. Oo, Andri. Hiç görmemiştik ha bugün Andri. Gölge santrafor oynuyor adam. Maçı salsana bana. <clears throat> Ya bak yapma. Sakın çıkma maçtan. Rica ederim çıkma. Teşekkür ederim, adamsın.
Kalp krizi geçiriyordum yemin ediyorum. 10-0 oldu. Hangi pro attın? Dario Real. Gel bakalım hadi. Kanattan koşan bir oyuncumuz var artık. Ben seviyorum böyle dümdüz koşan oyuncuları. Evet. Van Bremen bu ne lan? Ayeti'ye bak oğlum, adam 90 her şey full. Casillas ne yapıyorsun tam olarak şu an ya? Maradona. Yapma be oğlum. <laughs> Suarez ya, Suarez. Bak hiç yakalanma konuştuk mu şu ana kadar? Sıfır. Karim Adeyemi. Pistolero. Ale Boca. Gel bakalım. İlerleyen zamanları bilemiyorum. Stoper Haaland, King, Yaya Toure, McAllister, Pele, Mbappe, Yamal, Hazard. Güzel takım var. Speed Boost'un gücü adına. Oh. Topu, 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 topu. Abi böyle bir kick-off gol olabilir mi ya? Sonra böyle oluyor ya.
Suarez Pistolero. Süper gol. Bravo sana Suarez. Pistolero süper. Çok güzel gol. Yine kick-off. Allah'ım delireceğim gerçekten. Hiçbir şey yapamıyorum adama. Hiçbir şey. Maç boyunca sıfır etki olan adam. Allah'ım yarabbim ya. Adam oyunu bıraktı şuttan sonra. Aa Suarez evet, kozmetik basayım ben. Doğru, güzel. 4-2-1 ile 4-4-1'in farkı ne? Daha yakın oyuncular birbirine 4-4-1-1'de. 4-2-1'de biraz daha uzaklar. Ve savunma 4-2-1'de daha iyi. Ya Toure Vieira ikilisi. Bu ne abi? Wow man. Neden bütün kademe kaçıyor anlamıyorum ya. Biraz hayvani bir kadrosu var. Kırmızı kart verdi değil mi? Oh, bitti. Buraya kadarmış. Onunla almayayım başkası alsın. Diren lan Suarez.
Pistolero, pistolero hadi. Tamam. Zorlayalım sonuna kadar. Kaybetsek bile. Alacağım. Yapma. Yapma ya. Çok yazık ya valla. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Çok erken attı bir de oyundan ya. Kaçtaydı kırmızıyı? Geldi. Marpara. Hadi girelim artık da bitsin şu böyle. Dengesizlik olması normal maçta. Yenildik çünkü. O yüzden minimum hasarla atlatırsak maçın başına. Beğeniyorsan yapma canım. 180K zaten ya. Yaparsın zaman bence. Çok savunma yapamıyorum da. Ronaldo sen bu değilsin ya. Kendine gel artık. Mükemmel.
Çünkü bu kart 180K değil bence. Ben mi çok iyi oynuyorum bilmiyorum ama. Tek de attık be. Neyse bitti zaten ya artık. Yani öyle umuyorum. GG. Free 15'imiz vardı. Bakayım mı kaç gol atmış? Hazır mısınız? Kaç tahminde bulunalım hadi. 47 gol atmış. Ama playoff da var. 2 de oradan koyalım. 13 yaptık. Dediğim gibi 15 free'ydi aslında da neyse. Neyse ödüllerimizi açalım sevgili chat. 85 artı 2 oyuncu seçeceğiz. 2 tane de FDG kahraman alacağız. Hadi bakalım hayırlısı. Kvaratskhelia, Vitor Garcia, Cucurella. Bum dedi Hegerberg son. Bunu da şöyle yapalım. Birazdan onu da yapacağım. 85 artı ikinci seçimimiz. Promo pack. Tamam, promo pick'ini önce üçüncüyü mü açacağım? Ne dedim? 3 tamam. 90 De Bruyne bir tane bile promo atmadı. 88 90 şöyle yapacağız. Buna bakma aslında. İlk önce üçüncüyü açıyorum. FDG FDG kahraman Okocha güzel. Acosta, Gnabry, Antonio Silva, son Oberdorf. Okocha'ya mı diyoruz? Okocha reis. Sağ orta saha oynuyor. Ne oynuyor sağ orta sahada? Denedim ben bunu da herhangi bir adamdı. İç forvet tek artısı var. Bence en önemli artılardan bir tanesi iç forvet ya. Onun artısı iyi olduğu zaman, yani çift artı olduğu zaman gol atıyorsun. 4 açtık. Jota Arveladze. Hasegawa. Acosta yine. Oo, baya kötü. Son. Veri veri anlaki. Hasegawa. Makine makine 21 maç 47 gol. Sezon 16 maç deyin. Öyle bir hesaplama yaptık. Adeyemi de iyiydi bu arada. Ben Adeyemi'den de memnun kaldım. 21 maç 4 gol 7 asist. Bugün aktı gitti oyunumuz. Bu kart çok iyi hala. Evet, şu dandik paketleri açalım hemen. Totoları falan filan. 4-2-2 mi diyor? He pardon. O zaman Bale yedek olacak, yapacak bir şey yok. Ben biraz geç oldu saat. Volteom 90 Mendy. Mendy canım.
Derun Ryan. Suarez oynatırım ben. 86-10 gelsin. Hanımefendi geldi. Oberdorf ama ilki o geliyor. Allah Allah. 91. Daha yüksek kim var ya? Ha, pardon. Yani böyle bir fake. Hem Oberdorf fake'i yedik hem de Nusa. Musa bile değil. Oberdorf bir önceki takımdaydı galiba ya. Ben orada bir hata yaptım. Nusa kim ya? 86-10 açtım. Az önce açtım ya Oberdorf, o yüzden karıştırdım. Ay ay. Bernardo Silva, Ricardo Horta. Çünkü alamıyorum aslında ama yayın yaptığım için, sizle beraber vakit geçirdiğim için önemsemiyorum böyle şeyleri. Bu kim? Bu şarkı ne ya? Paredes, yanında kimi getiriyorsun Paredesciğim? Bu kim? Antonia Silva. Biz acaba kadın futbolcu ararken ne açıyorduk ya? 30K ya Paredes. Evet açtım. Hadi bakalım 89-2 son. Son kurşunun Meo. Belçika, Premier Lig'de Bruyne. Seneye Arap Ligi gibi. 91 getiriyor. Evet. 9. Antonia Silva'mız. Dümenden oynayalım. Çok teşekkür ederiz YouTube'dan da izleyenlere. Biz yayına devam ediyoruz. Sizlere de Suarez'i kesinlikle şiddetle öneriyorum. Çok güzel kart olmuş. Devam.